SolidCAM kullananlar için veya bize sağladığı avantajlarımız şu: daha hızlı personel bulabiliyoruz. SolidCAM kullanıcısı daha çok. Burada çok büyük bir avantaja dönüşüyor. SolidCAM'le bir personel başladığı zaman C A M yapmaya daha hızlı sürede SolidCAM'de tamamlayabiliyoruz. Birçok fonksiyonu çok kolay kullanıcı için. Hızlı öğrenebiliyorlar. İkincisi olarak süreyi daha net görebiliyoruz. En azından tezgah işleme süresine minimum e, süreleri görebiliyoruz. Bu da bizim için çok büyük avantaj. Tezgahı çok çabuk upgrade edebiliyoruz. Bünyesinde e, problem çıkartmadan çalışabiliyor. SolidCAM ile yapmış olduğumuz ürünler e, C N C parkurumuzda dik işlem grubunda iki buçuk eksen, üç eksen ve beş eksen olmak üzere e, parçaları işleyebiliyoruz. Tekyaz'ın şöyle bir avantajı var aslında. Teknik servis aldığımız zaman TEKYAZ çok çabuk problemlerimizi çözebiliyor. Bünyesindeki elemanlar gerçekten kalifiyeli ve e, hızlı çözümler üretebiliyor bizler için. E, ve günün istediğiniz saatinde bağlanabiliyorsunuz. Çok güler yüzlüler, yardımcılar, sorun çözme odaklılar. TEKYAZ ailesine buradan biz de teşekkür ederiz.